Bu hafta bir yedi tane Ranger projemiz var. Ee, en eskilerinden olan projemiz bu T altı kasa. Bu aracımızın değişimi çok başka oluyor. Yani T yedi, T sekize göre çok çok başka oluyor. Aracımızı şöyle bir çekelim. Muhteşem bir değişimi olacak. T altı kasa, eski kasa, iki bin on üç model aracımız. Aracımızın komple her şeyini sökeceğiz her zamanki gibi. Dodikleri vesaire, kaput, çamurluk, farlar, tamponlar, panjurlar, kafa kısmı komple değişecek. Yanlara kapı kaplamalarımız gelecek. Yan basamağımız kalacak. Arka çamurlukların üstüne F yüz elli kitimizden çıkan parçamızı takacağız. Stoplarımız değişecek. Bunu sökeceğiz. Sepetli roll barımızı yapacağız. Arkamı kaplama tek parça şeklinde konulacak. Arka tamponumuzu sökeceğiz. Demir tamponumuzu takacağız. Aracımız neredeyse yüzde yüz değişimli olacak. Jantlarımız da değişecek. Jantların çirkinliği de gözümüzü alıyor. Jantlar değişecek. Aracın yükseltmesi zaten bitti. Şöyle bir fırını falan da gezelim. Yani nerede boyanıyor bu ürünler dükkanımızdan çıkarken. Bu aracımız da komple siyah kaplanacak. F yüz elli kit olacak. Bu aracımızın projesi de çok muhteşem olacak. Şurada bir tane de bir aracımız var. Güzelliğe bakar mısın? Maşallah bu aracımız da çok güzel oldu. Şöyle ışıklarını da açayım. Biz fırınımıza geçelim. Fırınımız hemen dükkanımızın yanında. Daha önceki videolarda bir Ranger'da çekim yapmıştık. Fırının temizliğinden vesaire bahsetmiştik. Burada da onarım bekleyen arabalarımız var. Siyah olan F yüz elli aracımızın kiti komple burada boyanmayı bekliyor. Bir fırınımıza da girelim. Ya videoyu kesmeden sizlere paylaşım yapacağız. Dükkanın direkt yanında fırınımız mevcut. Ee, burada da bekleyen bir Passat tamponumuz var, R-Line. Bu da yeni boyandı.
Yani herhangi bir parçamız hiçbir şekilde dışarıda boyanmıyor. Fırında, sıcak ortamda, tozsuz ortamda boyanıyor. Elimizden geldiği kadarıyla hatasız yapmaya çalışıyoruz. Ee, projelerimize devam edeceğiz. Siyah aracımızı sökmeye başlayalım. Sökerken çok video çekemiyoruz. Yoğunluk oluyor. Bizleri izlemeye devam edin. Beyaz F yüz elli projemizin yarısına neredeyse geldik. Ee, aracımızın en önemli yerlerinden olan elektrik tesisatını bir sizlere gösterelim. Şimdi bu aracı bu far olmuyor. Soketleri tek tek değiştiriyoruz. Şöyle soketleri bir çekelim. Tek tek çekelim. Bir işçiliği, inceliği bir görelim burada. Bez bantımızı da gösterir misin? Burada sinyalimiz soketli. Şimdi bu, şunu da göster özellikle. Bu Dodik'teki ışık. Yani sette böyle bir şey çıkmıyor. Biz bunu da soketli yapıyoruz. Şu da tampon ledlerimizin soketleri. Yani çok önemli gözükmeyen detaylar. Şöyle panjurundaki ışığın da soketlerini çekelim. Yani çok ince bir işçilik var burada. Projemize biz devam ediyoruz. Sağ farımızı da taktık. Projelerimiz devam ediyor. Ee, bu aracımız bitmek üzere. Diğer aracımıza başladık. Eski T altı olan videolarda bahsettiğimiz. Burada Furkan ustamız şimdi çamurluğu söküyor. Arabanın elektrik tesisatını gibi her zamanki gibi muazzam bir şekilde yaptık. Soketlerimiz kağıt. İşlemlerimiz devam ediyor. Kesit kesit almaya çalışacağız. Jantlarımız, lastiklerimiz hepsi değişecek. Şuradaki soketleri de çekelim. Şöyle panjur soketlerimizi de çekelim. Elimizden geldiğince hatasız bir şekilde araçları bitirmeye çalışıyoruz. Bizleri izlemeye devam edin. Muazzam projeler yolda geliyor. Siyah aracımıza başladık. Çamurluğunu takacağız. Şimdi bu araçta müşterimiz şöyle bir şey istedi. E, jant offsetli olsun, ayrıyetten beş santim de spacer olsun istedi. Yani dışarıdan bakıldığında böyle çok kaslı dursun istedi. Yani biraz abartı evet ama güzel duracağını ben de tahmin ediyorum. Ee, haliyle böyle olunca da çamurluğumuzu da bir hayli kesmiş bulunduk. Şöyle bir yakından çekelim. Yani büyük lastik konulduğu zaman sürtmüyor diye bir şey yok. Çamurluğumuzun neredeyse bir yüzde beşlik kısmını aldık. Esneme payını da baza alarak kesim işlemini yaptık. Şimdi montajlarımız devam ediyor. Bu araç da çok güzel olacak. Eski kasa. Yani iki bin yirmi beş gibi bir şey olacak bu araba. Boyalarımızla alakalı da şöyle bir yakından da çekelim. Sim tanelerini bir gösterelim. Bir netler misin? Muazzam bir işçilik var.
Simleri net sayabiliyoruz yani yakından. Araba siyah deyip geçmiyoruz. Montajımıza devam ediyoruz. İki F yüz elli projemizin de sonuna geldik. Bir aracımız iki bin yirmi model T sekiz, bir aracımız iki bin on üç model T altı kasa. Ee, bu aracımızın videosunu daha önce paylaşmıştık. YouTube'dan ya da Instagram'dan izleyebilirsiniz. Şimdi biz bu aracımızdan bahsedeceğiz. iki bin on üç model T altı olan F yüz elliye dönüşümü olan aracdan bahsedeceğiz. Aracımızı bir yakından çekelim. İlk videolarda bu aracı detaylı çekmiştik. Çok farklı olacağını söylemiştik. Ve görüntüsü bu. Çok fazla konuşmaya aslında da gerek yok. Aracın değişenlerinden bahsedelim. Bütün videolarda bahsediyoruz. İnsanlar diyor ki yani sürekli aynı videoyu neden çekiyorsun? Yani insanlar ilk defa bu arabayı da izliyor olabilir. O yüzden komple videoda bahsediyoruz. Aracımızın değişen parçaları şöyle göstereyim ben direkt. Şu kapı kısmından ön kısmı komple değişti. Kaput, panjur, far, çamurluk, tampon komplesi değişti. üç M cam filmi uygulamamızı yaptık. Araçlarımızın ikisinde de kısalarında Foton Lezyonon var. Yani Foton'u zaten biliyorsunuzdur. Foton Türkiye ve dünyaca ünlü bir marka. Ee, ürünlerimize iki yılda garanti veriyoruz. Çok çok öneriyoruz. Araçlarımızın, kitlerimizin hepsine, müş-, gelen müşterilerimizin de hepsine biz Foton L E D uygulaması yapıyoruz. Devam edelim. Yan kısımda dodiklerimiz geldi. Çamurluk ızgaramız geldi. Kapı kaplamalarımızı taktık. Yan basamağımızı taktık. Her bütçeye göre yan basamak, sepetli roll bar hepsi mevcut. Arka çamurluğun üzerine gelen parçamızı taktık. Sepetli roll barımızı taktık. Arabanın jant lastiği değişti. Videolarda, ilk baş videolarda çektiğimizde jant lastiği de bayağı kötüydü. Jant lastik takıldı. Ayrıyeten üzerine beş santimde spacer takıldı. Çok fazla dışarı çıkmasını istedi müşterimiz. Biz de bu şekilde yaptık. Arka kısımda arka kapağımızı taktık. Arka demir tamponumuzu taktık. Yani çok anlatmaya da gerek yok. Aracımız çok çok başka oldu. Yani iki yüz binken iki milyonluk bir görüntüsü oldu diyebiliriz. Ee, videoyu sizlerle bırakıyorum. İyi seyirler.
What is my oldies? What is my guys? Know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, C J Ack, never got a roll with ice. Oldies, what is my guys? Know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, C J Ack, never got a roll with ice. Oldies, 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 never got a ride or die. Oldies, ride or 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 die. C J Ack, never got a roll with oldies, but it's my guys. Know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, C J Ack, never got a roll with ice. Oldies, but it's my guys. Know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, C J.
Damn, son, where'd you find this?
Know that they ride or die. Never got a roll with ice.